Başladık.
Bugün size Massimo Ricco'nun baston arabasını tanıtacağız. Arkası dümdüz yatabilen bir modeldir. 5 nokta emniyet kemeri.
Az bu tarafa doğru gel. Hı.
5 nokta emniyet kemeri. Tentesi bu şekilde kapanıp yukarıdan aşağı doğru oynatılabilir.
Tamam.
5 kademe şeklinde yatarı var.
Evet. Bir daha yatarını göster.
Şu ayaklıklarını oynatabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman ön barını çıkartabiliyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde. Ön tekerlekler 360 derece dönebilir.
Okey. Katlanmasını göster. Yatırmasını göster. Hangi düğmelerden yatıyor? Evet. Tamam.
Bu şekilde. Katlarken
Öne doğru. Evet. Aha.
bu şekilde.
Açmasını göster bir.
Açarken de tekrar kilidi açıp öne doğru.
Dur, ayağına bastır. Hah, ayağını gösterdi. Okey. Frenlerini göster. Tamam. Okey. Bir daha şeyini yatırmasını göster abi. O şeyleri göster. Yatma yerlerini. Hah. Nereden yatırdığımızı. Okey, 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 okey. Aha, okey. Okey. Tamam. Dur dur.